Stranger Things'in ikinci partının fragmanı yayınlandı. Kafamda bir sürü deli sorular var. Koşun, konuşmamız lazım. Orada arkadaşlar spoiler, ilk partı izlemediyseniz şimdiden uyarayım. Şimdi burada Will'i en son güçlerini kazanmış bir halde bıraktık ve fragmanda burada Will tekrar güçlerini kullanırken gözüküyor. Burada Will'e ne yaptırmaya çalışıyorlar acaba? Ve Will'in güçlerini kullanması çok tehlikeli aslında. Çünkü ben Vecna'nın boş yere Will'i orada sağ bıraktığını düşünmüyorum. Will'in güçlerini tetiklemek amaçlı da yapmış olabilir bunu. Ve Stranger Things tiyatro oyununu anlatan The First Shadow videomu izlediyseniz orada Henry Creel da güçlerini kullandıkça daha da Mind Flayer'ın kontrolü altına giriyordu. Burada da acaba Will bu güçlerini kullandıkça Vecna'ya karşı daha savunmasız bir hale mi gelecek? Ve şurada işkence ettikleri bu Demogorgon'u hani konuşturmaya çalışmadıklarına göre neden böyle bir şey yapıyorlar? Acaba kapı mı açmaya çalışıyorlar? Çünkü Demogorgon'lar kaçmak için Upside Down'a kapı açabiliyorlar anladığım kadarıyla. Belki böyle bir amaçla kullanılıyor olabilir bu Demogorgon burada. Bu Camazotz'dan kaçış bölümünü çok merak ediyorum. Yani Max'in ve Holly'nin kurtulacağı bölümü, nasıl kurtulacaklar acaba? Ve Vecna'nın hapishanesinden kaçmaya çalışırken nelerle karşılaşacaklar? Ben hep şey düşünüyordum. Bunların bu hapsolduğu yerde bir yerlerde Henry Creel'ın çocukluğu da var. Yani Henry Creel'ın ruhu da oralarda bir yerlerde ve buradan çıkmadan onunla karşılaşmalarını bekledim hep. Ya bu benim teorim. Ve Holly'nin bu işte Vecna'dan kaçtığı sahnede burada Vecna farklı formları alıyor ya. Bir yetişkin Henry Creel formunu alıyor, bir Mr. What's It formunu alıyor falan. Ondaki o değişimlerin sebebi ne acaba? Bir de şimdi hastanede Vicky'yi gördük. Ve burada işte Demodoglar falan varken Vicky'nin kenara çekildiğini görüyoruz ve Demodog yanlarından geçiyor böyle. Burada büyük ihtimalle Max'e ulaşmaya çalışan Demodoglar var ve bunun sebebi Max ve Holly'nin Vecna'nın hapishanesinden o an kaçıyor olmaya çalışması ve Vecna onu durdurmak için Demogorgon'ları Max'in peşine yollamış olabilir. Yani hastanedeki Max'in bedeninin peşine yollamış olabilir. Çünkü galiba orada ölürse öbür tarafta da mı ölecek bilmiyorum. Ama en önemli sorum bu ne? Bu şey tam olarak ne arkadaşlar? Asıl önemli kısma geldik. Böyle büyük bir şey var. Nancy ve Jonathan da buna bakıyor, geri çekiliyor falan. Ve bu her neyse bakın etrafında hep böyle bir şeyleri eritmiş böyle. Hani burada böyle köpük, böyle bir şey eriyen bir şey gibi bir şeyler var. Ve teori şu, acaba bu şey Upside Down'u yok mu ediyor? Part 1'de Mr. Clark wormhole'ları, solucan deliklerini anlatırken acaba Upside Down, Dimension X ve gerçek dünya arasında bir solucan deliği mi ve iki dünyayı birleştirmek için Upside Down'u mu kullanıyor diye düşünmüştük. Çünkü Upside Down'un da çevresini çevreleyen duvarlar var. Ama şöyle bir teori var ki bence çok mantıklı. Acaba Upside Down Dimension X'i Bizim dünyamızdan uzak tutan şey mi? Bir bariyer mi? Bir köprü mü? Ve merkezinde laboratuvarın olduğunu fark etmişti Dustin. Ve gene burada laboratuvardan patlayan bir şey bu. Ve acaba Vecna çocukların gücünü kullanarak aslında Upside Down'u mu yok etmeye çalışıyor? Çünkü Dustin fragmanda şunu söylüyor. Upside Down'la ilgili bildiğimiz her şey aşırı yanlışmış diyor. Acaba Upside Down bir koruyucu bariyer mi? Ve acaba Upside Down'u hani Will mi yarattı diye konuşmuştuk, belki hatırlarsınız. Ama acaba Upside Down'u Eleven Vecna'yı ilk Dimension X'e sürgün ettiğinde Eleven mı yarattı acaba? Ve bu Vecna'nın yumurtalarını bıraktığı yer neresi? Yani bakın şurada çocuklardan biri var duvara bağlı olan. Bu büyük ihtimalle Will'in çizdiği şekil ve bazı insanlar bunun fiziki bir hani canavarın ağzının içi olduğunu söylüyorlar. Bilemiyorum, o bana mantıklı gelmedi ama Vecna'nın çocuklardan aldığı güçle, çünkü çocukları Dimension X'e getirerek onlara güç vermiş oluyor. Çünkü Dimension X'teki partiküllerle bir araya gelen çocuklar, işte Will gibi, Henry Creel gibi bazı güçleri elde edebiliyorlar. Bu güçleri bir şey için kullanıyor Vecna ama ne için kullanıyor? Neyse, fragmanda 8'i de görüyoruz. Yardım edecek büyük ihtimalle Eleven'a Vecna ile olan savaşta. Şurada bakın birinin üzerine atladığı bir sahne de var fragmanda. Ölecek ve de büyük ihtimalle. Kesinlikle öleceğini düşünüyorum. Ama şu muhabbet içime öyle bir şüphe düşürdü ki. O kadar huzursuz etti ki beni. You die, I die, sen ölürsen ben de ölürüm diyorlar ya. Ya bu lafı söylettikleri bir karakteri öldürmezler büyük ihtimalle. Ama insanın işte aklına o şüpheyi düşürürler ve yani ölebilecek en kötü karakterler. Yani ölmesini en istemediğimiz ve ölürse en ortalığı yıkacağımız iki karakter. O yüzden fragmanda can sıkmak için bunu yaptıklarını düşünüyorum. Bence bunlar ölmeyecek. Bence Jonathan ölecek. Son olarak bu ne ya? Kanka buradaki soğukluk ne? Bu Mike'ın suratındaki suçluluk ne? Yani bu böyle hoş bir an değil gibi. Ne yaşandı? Niye böyle? Byler sebepli mi? Bilmek isteriz. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Aşırı merak ediyorum. Teorilerinizi, düşüncelerinizi, her şeyi hemen altta yorum olarak yazın.